Hunger Games'in ikinci bölümüyle herkese merhabalar. Bu videoyu tek başıma çekiyorum. Ay düşmeyeyim. Abi ya. Oh yeah. İyi ki düşmüşüm. Bir tane adam var. Şunu giymeyi unuttuk. Şuradakini de alalım. Şurada vardı herhalde. Burada yok. Tamam, bu zırh bize yeter. Uzaklaşalım. Oy. Hemen dışarı doğru kaçalım kaçalım. Hemen ölmeyelim. Şurada Mobil Gaming'in sahibi Efe'nin tipinden. Evet, adamla team oluyoruz. Ama adam gelmiyor. Ve adam ölüyor. Biz hemen şu adamı keselim. Oha, adam ölmüyor be. Şuna bak sen. Tipi bozuk mu? Ay çıkamadık. Çıkamadık, çıkamadık, çıkamadık. Çık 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 çık. Oh, ne oldu be? Şu altın kılıç da alalım. Şuradan yemek değil. Şu bir sürü eşya bırakacağım. Maalesef gidecektim. Ne oldu be bunlara? Evet, bir şey oluyor. Koydum gitti. Ya ne güzel iron kafalık vardı. Evet. 4 tane çıkınım oldu. Hemen biz bir iron kılıç yapalım. Adam doğramak en sevdiğim iş. Ama ortada adamlar var. Şu iron baltayı da var. Ha tamam, geri gel. Evet, herhalde oyunda bir hack oldu.
Biz o adama bulaşmadık. Taş kılıcımız yok zaten. Altın kılıç da bir işe yaramaz çok da. Çok da fifi. Ay. Şurada da su var. Evet. Bozuk mu abi? Ne olmuş ki buna? Blockcraft diyor. Allah Allah. Yanımızda eşyalar da var. Ne saçma bir şey. Şurada da crafting var olsun. Şuraya gidelim. Şu köşede var. Tabii ben öyle hatırlıyorum. Benim hatırlamamla değil tabii her şey. Evet. Geçiş yok. Kapı yok. Hiç ben oraya çıkmayayım. Şu evin kapısı ya, ben mallık yaptım. Abi dümdüz gitsem evin kapısını buluyordum ya. Nasıl ya? Ben hatırlıyordum. Ha, şurada. Zincir, zincir, zincir. Ay. Zincir. Zırhımız bayağı güzel. İlla burayı açtıracak. Burada bir açılmaz. Taş kılıç. Alalım. Yanımızda da tahta kılıç var. Craft. Oluyor mu? Nasıl ya? Bir şey var. Yapamıyor muyuz acaba? Eşyalar da var.
Taşınmıyor da bir yere. Bir şey olmuş abi ya. Şurada işte aynı şey adam. Yukarıda adam var. Oha, oha, adama bak, adama bak, adama bak. Adama bak, adamı kestik. Kestik, tamam, işim bitti bebek. İşim bitti. Bitti diyorsan bitti bebek. Evet. Biz de olalım. Adam bize bir kere bile olamadı. Evet. Şurada aldık mı? Yayını alamadık. Şuraya bırakalım eşyaları. Ha, chestler refillendi ya. Abo, deathmatch. Deathmatch. Kalıyoruz. Geber geber. Fındık kafa seni. Sen geber bir. Dalma bana, bana dalma. Bana atarlama, atar yapma. Bana atar yapmayın abi. Abi atar yapma ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere.